Yine bize Kur'an emrediyor. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودِ. Yeryüzünde Müslümanların en azgın vahşi düşmanı Yahudilerdir. Bunu kim diyor? Allah. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Asla Yahudiler ve Nasraniler sen onların dinlerine tabi olmadığın sürece onlar senden razı olmazlar. Yeryüzünde bütün anlaşmaları bozan, on yedi tane peygamberini katleden Yahudiler, yıllar yılı bizim ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'yı işgal etmiş, ibadete kapatmış, adeta müminlerle kıbleleri arasına duvar örmüştür. Orada namaz kılan Müslüman kardeşlerimize ateş açar ve onları her gün kanlarını akıtıp öldürmekte. En son işte Gazze olayı. Gazze deyip geçmeyin. Gazze İslam aleminin öncü birliklerinin yeridir. İlk mevzilerdir. Eğer Gazze düşerse Mekke'de gider, Kabe'de gider. Bizim yerimize onlar şehit oluyor. Filistinliler bizim dinimize kurban oluyor. Onlar öncü birlikler. Ya biz? Biz uykudayız. Biz uyuyoruz. Ne diyor Akif? Birkaç mülhidin imanına kandık, bir uykuya daldık ki cehennemde uyandık. Şimdi uyanmaya çalışıyoruz. Bütün dünya gözü önünde en modern silahlarla çoluk çocuk demeden, bakınız, insan hakları savunuculuğunu yapan alçak Avrupa, size bize öncülük yapmaya çalışan ibret tablosu örnek veriliyor ya bizlere Avrupa, Avrupa medeniyeti diye. O vahşi medeniyet çocuklar sahilde, camide, sokakta, pazarda, evinde, iftar sofrasında, iftar sofrasında ihtiyacını gidermek için yolda giderken ana kucağında bebek alnından vurularak hunharca katlediliyor. Ve buna Avrupa sessiz. Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika ve onların uşakları, bazı İslam ülkelerinin liderleri sözüm ona. Sus pus. Neden? Katledilen insan ya, katledilen bebek Katledilen kadın, yıkılan cami, yıkılan mabet, yıkılan minare, bir yangın, bir alev, içinde herkes yanıyor. İmanım yanıyor içeride. Neredeyiz? Neredeyiz? El kufru milletun vahide. Küfür tek bir millettir. İsrail yapınca meşru ama bazı Müslüman örgütleri diyelim kendine öyle isim takmış olanlar, onlar yapınca terörist ve katil. Evet, biz öyle bir kitaba inanıyoruz ki, biz öyle bir dine mensubuz ki, Müslüman olarak asla masum insanları öldüremeyiz. Masum bir Yahudi'yi de öldüremeyiz. Masum bir Hristiyan'ı da öldüremeyiz. Hele onların çocukları bizim evlatlarımız gibi. Onlar da masum. Yahudinin çocuğu, Yahudinin kadını, yaşlısı, hastası, masumu öldürülmez. Mabetleri yıkılmaz. Böyle bir dine mensubuz. Ama onların din adamları sözümüne çıkıp medyada diyor ki bütün Filistinliler öldürülmeli. Bir kadın vekil çıkıp diyor ki bütün Filistinli analar öldürülmeli. Analar çocuk doğurmasın. Çünkü onlar Resulullah'ın askeri olacak ya. Onlara hayat hakkı yok. Ben de burada ilan ediyorum, diyorum ki eline silah almış, Müslümanın katline azmetmiş, karar almış, bütün Yahudiler yok edilmeli. İsrail haritadan silinmeli ve silinecektir Allah'ın izniyle. Üzülmeyin, bu bir müjdedir. Bu bir müjdedir. Peygamber Efendimiz diyor ki, İsrail öyle azgın olacak ki, İsrail öyle kan akıtacak ki, uyumuş olan, uyuşmuş olan İslam alemi onunla ayağa kalkacak. Bakın bu katil İslam alemini ayağa kaldıracak. Birliğini, beraberliğini o sağlayacak. Dualarla sağlayamadığımız birliğimizi İsrail vahşetiyle sağlayacak. Ve Müslümanlar İsrail'e hücum edecek Yahudi'ye. Yahudi kaçacak, delik arayacak. Taşın arkasında sığındığı zaman taş diyecek ki ey Abdullah, işte bir azgın Yahudi, gel onu al. Bir ağaç hariç diyor Peygamber Efendimiz. Bunlar kinaye ve teşbihtir. Bunlar mecazdır. İsrail'i bugün bütün taşlar himaye ediyor. Taşlaşmış Avrupa devletleri, ağaçlaşmış Avrupa devletleri Yahudi'yi himaye ediyor. Varsınlar himaye etsinler. Onlara hiçbir ihtiyacımız yok. Ya bize ne olmuş? Ya İslam devletlerine, İslam devletlerinin liderlerine, Kabe'yi kıble kabul edenler, Aksa'yı kıble kabul etmiyor musunuz?
Mescid-i Aksa kimin kıblesi? Gazze'liler. Siz burada çoğunuz Şafii'siniz. İmam Şafii nereli? Nereli? Gazze'li. İmam Askalani nereli? Filistinli, Askalanlı. Müfessirlerimiz, muhaddislerimiz, bize Kur'an'ı öğreten, bu memlekete bize Kur'an'ı getiren sahabelerin ecdatlarımız Filistinli. Bütün peygamberlerin büyük çoğunluğu ve kabirleri Filistin'de. Orası mukaddes mekanlarla dolu. Ama bugün, bugün öyle bir uygulama yapılıyor ki kimyasal silahlar atılıyor, bombalar yağmur gibi yağdırılıyor, hiç kimseden ses yok. Şimdi anladınız mı? Müslümanın Müslümandan başka dostu yok.